Oo, ulan bu soğuk nedir kardeşim ya? Emin olun böyle soğuk bir rüzgar esiyor. Buz gibi la, buz gibi. O bulut da güneşimizi kapatmış ya. <laughs> Güneşimizi göstereyim size. Vallahi emin olun hava buz gibi ya, buz buz. Şöyle hayvanlar şu güneşin gördüğü yere gitsin de. Vallahi buz gibi ya. Buz gibi buz. Yok böyle bir şey ya. Oo. Vadideki su donduğu için böyle ya mesela su bulamıyor. Şöyle ben buzu kırıyorum ama yine de şey yapamıyor. Buzu kırıyorum ama yine de hayvanlar yönünü biliyor direkt. Direkt çeşmeye, çeşme diyorum. Var, e, dereye, öteki dere. O yönde iyidir. Direkt. Hayvanlar sabah tuzladım ya. Onun için direkt. Kendi suyunu kendi biliyor. Çünkü bu sonbahardır. Hayvan otunu, e, yiyeceğini kendisi biliyor, su içeceğini kendisi arayıp buluyor yani. Yeter ki istesin yani. Yani bu mevsimde var ya tam tam şey, ondan sonra tekrar kaldırayım şu taşları böyle yesinler. Zaten e, su içene kadar öğlen olur. Bu su onlara yeterli olur. Bu kadarını da pes diyoruz. Yani soğukluğu görüyorsunuz hemen. Suyun ne kadar dondu. Sabah tamam donmuştu. Kalın bir tabaka şeklinde yani donmuş. Su donmuş da arkadaş, su donmuş. Hayvanlar bu arada kendi suyunu kendi buldu. Onlar da biliyor. Uh, kaydım ya. Yani bu şekilde su tamamen dondu ya, donmuş. Sabah demiştim ya çok soğuk hava. Bak bak. Tabakaya bak. Bu kalına işaret ediyor. Tekrar hava ısındığı için bu e, kalmadı, tekrar kurudu. Yani eriyor pardon. Vallahi kardeşim su bu. Suyunuzu için. Yani içeceğiniz su herhalde bu. Akşama kadar.
Buzun kalınlığına baksanıza bak. Bilin buzun kalınlığına. Yani bir de bu su için yani bu su akışkan olduğu için yani kolay kolay buz tutmaması gerekir zaten normal şartlarda. Böyle bak. Altı buz. Hem de sağlam bir tabak. Ha. Baksana hayvanlar nasıl geçiyor. Burada var mı bu tabak? Ha bak bir tane. Ben bile bu suyu içtim yani. Temiz olan içtim. Kirli olan değil yani. Ya bu kar yenilmez mi acaba ya? Bu şekilde alalım böyle. Hı hı. Çok tatlı ya. Hoppala. Hı. Bazıları berfi بخورم. اوه چه ساله. Sıra ne Aslında ne biliyor musun? Şey yapılmış. E, güneşin vurduğu mesela. Burası pislettik ama dur. Temiz bir yere geçelim. Hah bak şuraya geçelim. Böyle güneşin vurduğu şey böyle hafiften artık erime noktasına geliyor. Daha çok tatlı oluyor. Bak bak şöyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Hmm. Hmm. Hörço. Ha buraya gel. Buraya hayvan geçti hepsini pisledi ya. Orçu bu e, kar ne kadar güzelmiş ya. Tamam bugünlük.
Ağrı'da.
Buharnaye tüm paize Linav bağımı Zalmilan pelan hatun xar Davya emrimi Felek ezgeran dumanim davya emrimi Yare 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 tü sebebamın. Felek ezgeran dumanim davya emrimi. Yare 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 tü sebebamın.